Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Altınkum Mahallesi'nde bulunan, denize ve plajlara beş yüz metre mesafede yer alan tam müstakil akıllı ev sistemli beş odalı bir villa incelemeye geldik. Öncelikle villamızın e, araç park yerinden itibaren içerisine geçiş yapıyorum. Hemen sağ tarafta genişçe bir yüzme havuzumuz burada yer alıyor. Sol tarafa doğru döndüğümüzde mangalınızı yakabileceğiniz bir barbekü alanınız, yine e, villanın üç tarafını çepeçevreleyen bahçe kullanım alanımız yer alıyor. İsterseniz bu taraftaki bahçesine ilerleyerek hem bahçe bölümünü öncelikle göstermiş olalım, hem de çelik kapımıza doğru geçiş yapacağız. Bu arada villamız e, inşası yeni tamamlanan sıfır bir yapı ve içerisinde biraz sonra e, değineceğimiz ince ve küçük ayrıntıları gizli. Bunların hepsini tek tek sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, bahçe tarafını karşı taraftan e, isterseniz sağ taraftaki araç park yeri girişinden, isterseniz karşı kapıdan açarak villamızın içerisine bu koridoru takip ettikten sonra buradan itibaren geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi villamızın iç kısmına doğru geçelim. Girişten itibaren detaylarını, tüm detaylarını sizlere aktarmaya çalışalım. Öncelikle villamızın içerisine girdikten sonra sol tarafta yer alan, şöyle gösterelim, akıllı ev sistemi ekranından villanız içerisindeki tüm elektrikli e, aletleri, elektrikle çalışan tüm cihazları buradaki senaryolar sayesinde aktif veya pasif hale getirebiliyorsunuz. Villamızın içerisine girip eve giriş butonuna bastıktan sonra tüm e, elektrikli panjurlarımız ve aydınlatma ünitelerimiz çalışmış oluyor. Bu villamızın bir diğer özelliği giriş katında yatak odası bölümünün bulunması. İsterseniz ilk önce öncelik olarak buradan başlayalım. İçerisinde hemen şöyle karşı tarafta gördüğünüz gibi bir çift kişilik yatağımız yer alıyor. Sağ tarafta bir Fransız balkonumuz. Hemen yana döndüğümüzde ise karşı tarafta şöyle gösterelim, bir gardırop alanımız burada yer alıyor. Yatak odasından çıktıktan sonra hemen yan tarafta bulunan ortak kullanım alanlı bir banyo alanımız burada yer alıyor. Hemen karşı tarafta duşakabinimiz, klozetin hemen üstüne termosifon bölümümüz ve e, hemen altında ise şöyle gösterelim, lavabo bölümümüz yer almakta. Tabi bu arada bu villamız e, eşyalı olarak satılık. Dekorasyon olarak içerisindeki eşyalar düşünülmüş. Aynı villamızdan üç adet daha var. Dilerseniz e, diğer boş olan e, villalardan tercih yaptığınızda yine eşyaların modellerinde e, seçim yap- yaparak orayı da eşyalı bir halde alabiliyorsunuz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi geniş bir oturma grubu. Hemen e, sola döndüğümüzde ise mutfak tezgah alanını şöyle gördüğünüz gibi L tezgah halinde boylu boyunca uzanan geniş bir mutfak tezgah alanımız var. Hızlı bir şekilde içerisindeki detaylardan bahsedecek olursak e, beyaz eşyalarımızın tümü gördüğünüz gibi Beko marka burada tercih edilmiş. Şöyle gösterelim.
Aspiratörümüz, ankastre ocağımız, bulaşık makinemiz ve küçük ev aletlerimiz gördüğünüz gibi set aralarında bu şekilde düşünülmüş. Karşı tarafta fırınlarımız ve hemen yanında ise çift kapaklı bir buzdolabı bölümümüz yer alıyor. Orta tarafta yemek masası olarak kullanabileceğiniz ve aynı zamanda büyüyebilen bir yemek masası ve aynı şekilde yemek takımları da şöyle gösterelim, hemen üstünde dekorasyon amaçlı düşünülmüş. Bunlar monte edilmiş. E, tabii salonda klimamız hemen televizyonun televizyon ünitesinin hemen üst tarafında yer alıyor. Şimdi orta kata doğru çıkacağız. E, yatak odalarını ve banyo bölümlerini tek tek inceleyeceğiz. Tabii üst kata çıkarken kullanmış olduğumuz merdivenin genişliği oldukça ferah. Hiçbir şekilde sıkışıklık yaşamadan üst kata doğru erişebiliyorsunuz. Üst kata çıktığımızda, daha doğrusu e, orta kata çıktığımızda üç tane yatak odası, bir banyomuz ve bir de ebeveyn banyosu olmak üzere iki banyo ve bir balkon bölümünü sizlere göstereceğim. Öncelikle ebeveyn banyolu yatak odamıza girdiğimiz takdirde hemen sol tarafta şöyle gösterelim. Oldukça geniş bir ebeveyn banyosu bölümümüz burada yer almakta. Yan tarafa doğru baktığımızda ise bu çift kişilik yatak odamız gayet yeterli büyüklükte. Hemen çift kişilik yatak karşı tarafta ve sol tarafa doğru gardırop bölümü ve sağ tarafa doğru yine karartma camlarla kullanılmış olan bir gardırop çalışması burada düşünülmüş. Hemen şu şekilde tam köşe konuma geçip sizlere göstermeye çalışırsam geniş bir yatak odası bölümümüz bu tarafta yer alıyor. Yine yatağın tam karşı tarafına gelen yerde ise bir televizyon ünitesi, makyaj masası ve sol tarafta bir boy aynası yer alıyor. İçerisindeki eşyalar ve mobilyalar gerçekten güzel ürünlerle tercih edilmiş ki tarz olarak da görsel olarak artı kazandırmış bu villamız için konuşacak olursak. Ebeveyn, çift kişilik ebeveyn odasından çıktıktan sonra hemen yanında genç odası, genç odasını şu şekilde sizlere gösterebilirim. Girişten itibaren iki tane yatak baza başlık ve karşı tarafta bir gardırop bölümümüz burada yer alıyor. Yine bu genç odasından dışarıya çıktığımız, şöyle gösterelim, havuz cepheye doğru baktığımız bir balkon alanımız bu şekilde bulunmakta. Şimdi devam edelim. Ee, orta katın sonuncu odasını sizlere göstereceğim. Daha sonra üst kata çıkacağız. Antre bölümüne çıkıp sola döndüğümde ise diğer çift kişilik yatak odamızı inceliyoruz. Hemen karşı tarafta bir çift kişilik yatak. Yanında bir adet komodin ve hemen sol tarafında yine bir e, giriş katta bulunan yatak odasıyla aynı e, metrekare kullanıldığından dolayı eşyalar da aynı tercih edilmiş. Bir gardırop bölümümüz bu şekilde yer alıyor. Şimdi gelelim orta katın ortak kullanım alanlı banyo bölümüne. Bu banyo gerçekten çok büyük. Hatta şöyle biraz uzaklaştırarak sizlere göstermek istiyorum. Girişten itibaren kapıdan sonraki mesafe gayet geniş. Hemen karşı tarafa çamaşır makineniz, kurutma makineniz bu şekilde düşünülmüş. Banyo lavabo alanımız ve aynasıyla birlikte şöyle gösterelim. Yan tarafındaki dolap alanına kadar gayet büyük ölçülerde burada tasarlanılmış.
Hemen sağ tarafa, yan tarafa doğru döndüğümde ise karşı, sol tarafında bir klozetimiz ve karşı tarafta oldukça geniş sürgü kapaklı, hatta çift sürgülü bir duşakabin alanımız burada yer alıyor. Hatta şöyle <clears throat> armatür gruplarında inceleyecek olursak gayet kaliteli işçilik, kaliteli malzeme buralarda tercih edilmiş. Evet, orta katı tamamladık. üç tane yatak odasını orta katta gezdik. Şimdi gelelim üçüncü kata. Üçüncü kattan artık terasa doğru çıkacağız. Ondan öncesinde ise ikinci bir salon olarak kullanabileceğiniz, şöyle gösterelim. İçerisinde L koltuğun bulunduğu bir oturma grubu. Hemen karşı tarafta bir televizyon bölümümüz. Sol tarafa döndüğümüzde ise üçüncü katın kullanımına ait olan, yine metrekare açısından da bayağı geniş olan bir banyo alanımız bu şekilde yer almakta. Tabii en, e, yazlıklarda en çok tercih edilen bölümler, birincisi bahçe alanı, ikincisi teras bölümü. Şöyle bakacak olursak teras kullanım alanı gayet mantıklı bir şekilde e, ve büyük ölçüde çalışılmış. Hemen şöyle terastan dışarıya doğru baktığımız manzara alanını sizlere göstermek istiyorum. Karşı tarafımız komple yeşil alana hakim. Sağ tarafa döndüğümüzde ise e, denize olan uzaklığımızı daha net anlayabilmeniz açısından biraz daha e, zoom yapmaya çalışacağım. Sahil kıyılarını şu şekilde daha net göre, göreceğinizi tahmin ediyorum. Buradan yürüyerek denize gidebileceğiniz güzel bir e, yakın bir mesafe içerisinde yer alıyoruz. Tabii e, düşünülürse eğer terasta, şöyle göstereyim, karşı tezgahın bulunduğu alanda, alanda e, genişçe bir mutfak tezgah çalışması eklenebilir. Çünkü tesisat üniteleri burada hazırlanmış vaziyette. Yine terasta da kullanabilecek olduğunuz masa sandalye takımımız ve sağ tarafta bulunan bir e, salıncak bölümümüz burada yer alıyor. Tabii üst katta düşünülürse eğer e, isterseniz depo amaçlı kullanabileceğiniz, isterseniz şöyle gösterelim, küçük bir genç odası olarak veya çalışma atölyesi olarak kullanabileceğiniz kapalı bir oda bölümümüz de burada yer alıyor. Tabii bundan hariç olarak beş tane kullanım alanı, beş odası bulunan bu villamızı sizlere bugün tanıtmaya çalıştık. Şimdi tekrar orta kata doğru ilerleyelim. <clears throat> Merdiven boşluklarını şöyle bakarsak eğer daha net bir şekilde göstermeye çalışalım. Tabii merdivenleri kullandığımız takdirde içerisinde şöyle gösterelim. Elektrikli, daha doğrusu L E D aydınlatmaları, sensörlü L E D aydınlatmalarımız burada yer alıyor. Tabii e, villamız içerisinde bulunan tüm bahsettiğimiz gibi akıllı ev sistemi olmasından dolayı Tüm güvenlik kameralarını, alarm sistemini ve e, yangın sensörlerini çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bununla alakalı evin içerisindeki olası bir hırsızlık durumunda tüm güvenlik kameraları ve alarm sistemleri cep telefonunuz üzerinden size bildirilmiş oluyor. E, bunun gibi daha birçok özelliği var. Ben sadece kısa bir şekilde anlatmak istedim. Evet, özetlememiz gerekirse Didim Altınkum Mahallesi'nde bulunan beş odalı triplex akıllı ev sistemli tam müstakil sıfır bir villa bugün sizlerle birlikte inceledik. Ee, umarım villamızı beğenmişsinizdir. Benim sizlere anlatmak istediğim özelliklerin sonuna geldik. Bunlarla alakalı aklınıza takılan tüm soruları aşağıda yazan iletişim numaralarından arayarak veya videomuzun yorumlar bölümünde yorum bırakarak bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Sizin de bu şekilde satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı Didim, Kuşadası, Bodrum, İstanbul ve Fethiye bölgelerinde olmak üzere tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış süreçlerini hızlandırmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzun artık sonuna geldik. Bir sonraki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.